Sabahtan beri memurlar söylüyor.
Oo, memurlar da bana hayran. Sana kimse hayran değil deniyor.
Bobby Bey, şu anda görev altındayım. O parmaklarınızı götüne sokmak zorunda kalabilirim her an.
Soksana hadi.
Her an götünüze sokmak zorunda kalabilirim. Şu an elimi kaldırmıyorum size. Görev altındayım. İşimi seviyorum. Haftalık 750 dolar kazanıyorum. Köpek maması alıyorum sadece. Yani mecbur onu yiyorum.
O zaman işini düzgün yapıp layığıyla paranı al gerizekalı.
İşimi düzgün yapmadığımı nereden çıkardın sen? Ha? Ne yanlışımı gördün? Arabayı geçen bir tane lavuk görebiliyor musun burada?
Arabaya geçen bir lavuk mu?
Aynen.
Yok ben Lamar sıkıntı yapacağım ben Lamar.
Beyefendi.
Sana geldi küfür ediyor burada sabahtan beri amına koyayım.
Ya genç adam, ben bunu yani görev altındayım, küfür de etmek istemiyorum ama ormandayız amına koyayım. Herkes haddini bilsin, burası benim sınırlarım, gerizekalı.
Oğlum ormanda ne olacak? Buralar da benim, buralar da benim, benim elemanlarım burada.
Kavga mı ediyorlar abi?
Kaptanım bakın. Kaptanım.
Bir saat.
Kaptanım. Park Ranger bu şartlar altında tactical giyebilir.
Bak sen dua et, burada saygı duyduğum insanlar var, tamam mı? Onları korumakta görevlisin. Onları korumakta görevli olmasaydın sana gerekli imajı verecektim ben.
Kaptanım.
Pres izin ver. Pres izin ver.
Kaptanım. 23 Nisan'da bir günlüğüne beni şef yapın da şunun suratını bir dağıtayım ben ya.
Ne yapacaksın ki suratına?
Rica ediyorum sizden.
Bekle sen eleman.
23 değil de 4 Temmuz'da yapabiliriz.
Eleman ilgilen, eleman ilgilen şundan.
Ne oluyor ya burada?
Şu arabanın...
Amcana gider yapıyor, sikeceğim ben
Arkadaşlar, lütfen rica ediyorum. Bu kim? Bu dal kabuk kim?
Bu benim eleman.
Suratıma bakıyor öyle.
Bakacak tabii.
Kılçık biraz oraya gitsene.
Amcasını koruyor.
Hadi tuzluk.
Kaptanım kavga çıkarsa alacağız mı hepsini?
Gerizekalı konuşsana amına kodum salağa.
Kaptanım var ya şu an işemek için <laughs> kendini zor tutuyor amına koyayım.
İlerle.
Uzaklaş.
Dur dur ben hallediyorum. Sen geri çekilin siz, sen geri çekilin.
Bir dakika başsavcım, şu an önemli bir işteyim, hemen döneceğim size.
Arkadaşlar alanı güvenli bir şekilde boşaltalım.
Silah çek, silah çek.
Polislerimize zorluk çıkarmayalım.
Aşağı aşağı
Silah çekti.
Koymazsam ne olacak?
Kaptanım şu an görev yapmamaya engel oluyor arkadaş. İlgilenebilir misiniz rica etsem?
İlgilenin. Bobby Bey lütfen. Bobby Bey.
Tamam sıkıntı yok. Ama onun büyük annesini becereceğim. Onu yazsın bir kere tamam mı? Senin büyük annen bende.
Buraya geldiğimden beri sana hakaret etmiyorum. Bak benim sınırlarım içerisindesin. Ormanda seni boğarım, bütün hayvanların üstüne yığarım. Duydun mu beni?
Oğlum sen benim arkamdan nasıl konuşuyorsun?
Üstüme gelmesen de tuzlu.
<laughs>
Pul biberlik.
Halledeceğim ben seni. Ben seni yazdım hafızama, tamam mı? Ben seni hafızama yazdım, hadi gidelim.
İlerle bakalım, ilerle, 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 ilerle. Sinirlendirmeyin beni ya.
Hanım nasılsınız? Ben de teşekkür ederim.
Çek fotoğrafını çek. Çek şunu fotoğrafını çek.
Çek çek. Gel birlikte çekilelim amına koyayım.
Gel gel çekilelim. Gel
Ben daha şişman birini gördüm. Gel amına koyayım.
Ne diyorsun lan sen bana? Ha?
Hey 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 hey.
Normalde bana normalde bunu kullanma yetkim verildi. Ama Kaptanım yok, sıkıntı yok.
Dikkat et. Yapma yapma.
Benim yetkim var.
Tamam, yetkinden yana sıkıntı yok.
Ama kullanmayacağım.
Sen şey yap.
Yok yok. Yok, sıkıntı yok.
Ofiserim harbiden böyle air'le bir hot drop çekti mi be? Ya.
Evet ben de koyayım.
Sen misin yoksa Sen misin?
Oraya bir şeyler yapmış. Ben sizin can güvenliğiniz için oradan gitmemenizi uyarıyorum. Lütfen arka taraftan dolaşır mısınız?
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok teşekkür. Lamar atla salak.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sana
Çok teşekkür ederim.
Yazacağım bunu yaz bir kenara yaz yaz yaz.
hareket çekiyor.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Sana hareket çekiyor.
İsminiz neydi?
Dur bir dakika bir dakika bir dakika.
Güvenlik Bey?
Bak sana orta parmak
İsmim Jacob ama Jack Jack derler bana.
Bak sana orta parmak çekiyor.
Jack Jack mi?
Jack Jack.
Evet.
Bobby seni fena sikecekmiş.
O aşağı bir insin ya.
Oo, sana tükürdü.
Yok yok, biz devam edelim. Radyasyon var ya.
Dur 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 dur.
Dur, Emre geldi polisimden.
Geri gel.
Geri gel, Emre geldi.
Geri gel geri gel. Kontağı kapat.
Kaptanım herhangi bir saygısızlığımı gördünüz mü? Lütfen ilgilenmenizi istiyorum.
Yok görmedim. Şu an o yüzden sen ilgileneceksin.
Ama Bobby öyle dedi.
Ben ilgileneceğim.
Bobby öyle demedi mi?
Evet, orman senin kanunların. Şehir benim kanunlarım.
Biliyorum, hadi ne olacak? Ne olacak?
Şu an sorumluluk senin
Hayır Bobby. Bobby amca bin bin.
Yapma Bobby, Bobby yapma Bobby,
Hayır.
Açıl, açıl,
Hayır Bobby amca hayır.
sakin kal.
Efendim?
Bana verilen yetkileri kullanmamı ister misiniz?
Hayır Bobby amca.
Sakin kal, sakin kal.
Kullanma- Burası senin
Bir şey yok, bir şey yok.
Arıyorum elemanları.
çöplüğün.
Hayır.
Gidiyorum buraya şimdi bak.
Kabzayı kullanayım mı?
Tamam tamam, arama arama, sakin kal.
Size kalmış. Ben şehirden şehirden şeyim.
Biliyorum burayı. Bekle şimdi sen.
Bobby amca sakin ol.
Baylar.
Bobby chill chill Bobby amca.
Tamam baylar.
Sakin kal, bir şey yok.
Geri çekilin.
Ormana gelin ormana, ormana gelin olay çık.
Konum at, konum at, konum at, konum at, konum at, konum at.
Silah çekiyor.
Al sana konum amına koyayım.
Biz karışmıyoruz.
Biz karışamayız şu an zaten isteseniz de Koruma Bey, çünkü burası sizin emir komuta yeriniz. Biz şehirden sorumluyuz. Bundan kaynaklı bir şey yapamayız yani buraya.
Yani sakin olalım diyoruz.
Yani buraya ben değil buraya buraya şerif departmanı bakıyor.
Sakin olalım diyoruz. Hala sınırlarınızı zorluyorsunuz.
Ben buraya bir şey yapamam maalesef.
Böyle olmaz yani.
Ya bu adamda kalp pili var. Şimdi ölse ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok.
Beni duyuyorsan ölmenin tam sırası Bobby.
Umarım bu adam ölür de davalar hayatınız boyunca davada çürürsünüz.
Yani alın bunu amına koyayım. Burada haberiniz olsun.
Bobby amca kalk.